Dur.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Shadow. Ee, bugün sizlerle birlikte Ro-ghoul'da KenK biri açacağız. Yanımda e, evet e, Prex var.
Ben varım.
Hoş geldin Prex.
Hoş bulduk.
Ee, şimdi arkadaşlar e, gördüğünüz gibi benim sekiz yüz yetmiş bir bin arşivim var. Şimdi evet arşiv.
Arşiv. Ayıptır hacı. <laughs>
<laughs> Dur ben bir şey açayım. Şiflo.
Ben de gideyim mi reputation'ımı alayım yirmi milyon.
Bende Toka vardı değil mi? Aynen. Ee, şimdi trainer yapalım mı?
O zaman ben de gideyim reputation'ımı alayım hemen iki dakikada çat çat diye.
Trainer'a yedi dakika kalmış. Kanka Nishiki arayabilir misin Nishiki?
Nişki mi dedin sen? Dur.
Evet, Nishiki lazım bana.
Grafikleri fulledi.
Grafikleri fullleyerek Nishiki'yi arayacaksın.
<laughs> Amon var.
Çok mükemmelsin kanka.
Bekle dayı, ben şu Amon'u keseyim, Nishiki arayacağım. Amon zaten kolay ölüyor.
Biliyorum ama
Hele Oval'la. Ne kesiyorum şu an var ya.
ee, evet.
Ouch!
Ne diyorsun kardeşim?
Hiçbir şey. Şu an Oval'la Amon'u dövüyorum.
İlk doğan ölür yarışmamıza arkadaşlar ilk doğan ölür yarışmamıza hoş geldiniz.
<laughs>
Lan hile arkadaşlar bakın. Nick'ini alıyorum.
Hile açmayın.
Ee, Max doksan iki yedi yüz kırk dört.
X X X Mas Ultra Bro X.
Max doksan iki yedi yüz kırk dört.
Ben şu an Nishiki arıyorum full.
Evet arkadaşlar, bu videoyu izledikten sonra siz de siz de buna e, report atabilirsiniz.
Şey bu ee, kafe kafe kafede Nishiki var.
Çıktı mı Nishiki?
Kafede Nishiki koş. Kafede.
Arkadaşlar kafe dedi, Nishiki dedi, hemen koştum ben.
Kafenin sağsında.
Koştum değil.
Kafenin sağ tarafı.
Öldüm nasıl? Sağ tarafı hemen. Geldim.
Koş. Kesiyorlar.
E yok.
Kesmişler oğlum. Vallahi. <laughs>
Ya oğlum. Senin yapacağın işe.
Arkadaşlar bu arada ben bir çocuğu tanımıyorum.
Evet, tanımıyor beni.
<laughs> Tanımıyorum.
Öylesine video öylesine video çekelim mi diye sordum ben.
Bir dakika.
Okey dedi o da. Bu arada şaka yapıyoruz arkadaşlar. Ben bu kızı öldüreceğim bak. Kono Sekai. Arkadaşlar e, anime sesi yapma videomuz da gelecek. Kanka sen misin bu? Ee, kanka arkanda birisi. Prex. Prex sen Demon Slayer mısın?
Ses ver.
Evet oyum. Wow, wow.
Ben ee, ilk olarak şu ee, K bir işini halledelim de. Nishiki arayabilir misin kanka? Sen hızlısın ya, ben o kadar hızlı değilim.
Okey. Evet, şu anda iki yüz kilometre hızla gidiyorum.
O sırada uçan sen. Kesin o bina, binaların tepesinden gidiyorsun değil mi?
iki dak iki dakikada speke geldim lan. Yok, yemin billah gitmiyorum.
Arkadaşlar ben bu kıza sinir oldum. Video çekmeye başlamadan önce benim sürekli low ranklerimi falan çalıyordu. O yüzden ben de ona bir şey bırakmayacağım. Biraz fokus kasıp sürekli onu öldürüp duracağım. Ee, kanka Nishiki buldun mu?
Yok.
Abi kıza yanlışlıkla vurmuşum. Bak şimdi geldi bana vurdu. Kanka Kagura Shop'a gelip şu kızı bir öldürür müsün?
Abi bak kapıştır.
Abi bonka poster. Bonka poster. Kanka şu kızı gelip öldürür müsün? Bak bana aptal diyor. Sürekli killerimi çalıp duruyor ya. Bak gene öldürdü. Heh sağ ol kanka. Teamer falan diyecek şimdi değil mi? Tabi anladıysa. Stop dedi. Oğlum ben seni öldüremiyorum bile lan. Ne stop'u? Arkadaşlar görüyorsunuz böyle insanlar olmayınca, e, olunca kasılamıyorsun ya. Ya ben sadece kasılmaya çalışıyorum diyor.
Videonun birkaç dakika, şu an bir dakikası falan boşa gitti abi. Aha hile. Yaşatmam ben seni acı. Gel buraya hile. Amon var kanka burada. Ruhunu ben yiyeyim mi diyeceğim de bir şey yaramıyor. Ses ver. Prex. Kanka yiyeyim mi ben bunun ruhunu, çekeyim mi? Ye diyorsan zıpla.
Yeah.
Lan gitti bile. Biraz
Oğlum ben iki saattir kendi kendime konuşuyormuşum ya.
sesin mi kapalıydı?
Bas konuşu almıştım. Bas konuşu almıştım. Farkında değilim o. Yeter. Ay. Hayat. Bir dakika Nişki'ye bakayım. Nişki var. Spek. Hiç kimse dokunmamış. Koş. Spek'e koş. Reset at, en sağdakine tıkla.
En sağdaki.
Aynen.
Dördüncü bölge.
Ben. Aynen öyle. Koş hemen. Hızlıca lösemi.
E, heh, geldim.
Arkadaşlar bana yardım edin. Lösemi hastalığım var.
Evet arkadaşlar, bu arada onun lösemi hastalığı var.
Şaka şaka.
Ha, gerçekten mi?
Bak ben canını azaltıyorum, sen alırsın sonra.
Aa, orada durabiliyor mu? Yok yok, azaltma kanka, ben buradan...
Aynen. Vur. Ya, dibine girme, dibine girme. Dibine girme. Benim yerime gel. Benim yanıma.
Yok kanka, ben ben buradan sonrasını hallederim, boş ver.
Keseyim mi?
Yok yok, ben buradan sonrasını hallederim, zaten öldü bile.
Öldüreyim mi?
Kanka kendine çekiyorsun yalnız.
Ama şu an bana fokuslanmış.
Bu bug'ı öğrendiğim iyi oldu, artık buradan gelip...
Oğlum V I şey Oval'ın T'sini düzeltmişler la. Oval böyle düz duruyordu böyle T'si.
Aynen biliyorum. Arkadaşlar son iki tane nişki kesmem lazım KenK bir için. KenK biri açayım.
Oğlum
İlk yapacağım iş o kızı öldürmek olacak valla.
KenK bir ile ne oynanır var ya, ben de Takizawa geleceğim.
Sende Takizawa var ya. Uf.
Au!
Ben K N K bir olayım.
Gerekli babaanne.
Kanka bu arada şu gıyalar falan ne? Color kredi falan diyor da.
Gyakusatsu. Ee, Color kredi falan veriyor.
Ne işi, nasıl yapılıyor?
İşte böyle kesin yem, yem veriyor falan.
Nasıl yapılıyor?
Öyle. Ha?
Nasıl yapılıyor?
Level veriyor. bin üç yüz elli seviyesi olman lazım.
He o. Arkadaşlar e, boş verin siz bunu. E, çünkü bin üç yüz level üstü değilsiniz, yapamazsınız. Evet.
bin üç yüz elli seviyesen oluyor.
Evet, hazır buraya gelmişken şu Investigator'ı da öldüreyim. Kanka sen benim için e, aramaya devam eder misin ilişki?
Ben illa ilişki kesmeyeceksin ki. Biraz da şey high ground falan kes.
Biliyorum biliyorum da bulması zor işte. Ha, Eto mu kesiyorsun?
Ha dur. Gel buraya Eto.
Oğlum Eto'yu bile baga sokarak kesiyorsun yani.
Ya adam olsun Eto.
<laughs> Şimdi
Eto az, az sonra seni adam edeceğim Eto.
adam olsun dedin de kanka dibine girerse sen bitersin.
Ha bak ne oldu, adam olsun o.
Lan bunun rengi nasıl? Mükemmel rengi.
Öldür.
Abi benim kolorumu değiştirmem lazım da bayağı zor ya. Fazla Robux gerekiyor. Biraz Robux.
Bak ben buradan full hepsine vuruyorum, tamam mı? Sen bunların hepsini al.
Arkadaşlar e, benim Kagune kolorumu değiş...
Gel high ground. Gel koş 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 high ground.
Nerede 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 nerede?
Burada lan burada. Bak zıplıyorum. Bak F atıyorum oraya.
He. Öldürdün galiba yanlışlıkla ama.
Aynen. Bak ben buradan full F sallayacağım, tamam mı? Sen hepsini alacaksın. İlk başta şuradan. Bak burada da high ground var. Koş buraya. Buraya.
Kanka ben gelene ben gelmeden önce öldürme bak. Bak hileye bak. Hayır.
Al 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 al. Kaç K kaldı?
Ee, dokuz yüz otuz bir bin var. E, gene geldi bak hile.
Bak dur, ben bunu koruyacağım.
Gene geldi bak, ben bunu öldürürüm ha.
Bunu koruyacağım.
Az kaldı canı, öldü zaten.
Kolay oluyor.
Ben oraya git.
Gel. Gel. Mid. Koş.
Adamı lan alamadım.
Helal.
Heh. Hayır ya, adamınkini de alsaydım. Ne o mid.
Adamınkini alınca zaten beş yüz R C geliyor. Low bu.
Bu videodan sonra S S C olarak başlayacağım abi ben bir S S C olarak ne kadar kolay ne kadar zor.
Onu boş ver. Low bu.
Low'lar da iki yüz R C veriyor kanka genelde.
Gel hike. Gel hike. Hike.
Nerede?
Burada.
Ha görmedim ben.
Kaçıyor.
Lan bir saniye burada ha low'muş.
Oğlum canını neden azalttın sen?
Bak kaçıyor şu an.
Kaçırıyorsun onu şimdi.
Öldürdüm. Koş. Kaç k kaldı?
Ee, kanka sekiz yüz high rank veriyor. dört yüz mid rank. Low ranklar iki yüz. O yüzden hemen sürekli sorma. O kadar hızlı olmaz. Nishikiler, Nishikiler elli bin arşiv veriyor.
Bence olur. elli bin R C veriyor aynen. R C değil R C. Gel Nişki.
Kanka ben arşiv... Aa bir tane daha high...
Spek. Spek.
Nerede?
Spek buldum. Spek'te Nişki.
Nerede?
Koş.
Spek ne?
Spek en sağda. En sağdakinde bak.
Gene aynı yer mi?
En sağdakinde.
Geldim geldim. Neredesin?
Bu bu mal mı amına koyayım?
Orada mı? Kanka Amon bu.
Yok. Bak sol tarafta. Şurada.
Kanka ben bunu kesemem yalnız ya. Buraya adam geldi, çalar bu.
Ya birkaç tane vurduğunda zaten ölüyor. Bak bana fokuslattırdım. Al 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 al.
Kanka sakın hareket etme. Hareket etmemen lazım.
Dur. Dur. Bana fokuslansın gel.
Bekle bekle.
Sen geç oraya. Geç oraya.
Yapamadım ya.
Vur vur vur. Tamam. Öldü. Go.
Ha öldü mü? Tamam dokuz yüz seksen bin oldu. yirmi bin lazım şimdi.
yirmi bin kolay. Kasarız sana.
O high rank mı kaçan?
He?
High rank'tı kaçan değil mi?
Ha, öldürdüm.
Evet high rank'mış.
Git. Bu arada arka, aga, C C C daha kolay kasmak. Kaç K var şu an sende?
Ee, dokuz yüz seksen beş mi? Ben bir ka-, e, kafeye gidiyorum, orada ilişki falan var mı diye.
Oğlum daha yeni öldü lan. beş dakikada, iki dakikada bir çıkıyor ilişki.
Ha, okey.
Aman beş dakikada bir çıkıyor. Ama V I P serverlarda. Aman on dakikada bir çıkıyor public serverda. İlişkide beş dakikada bir çık-, çıkıyor. Public serverda.
E kanka burada ilişki var.
Eto.
Kafede.
Ha?
Kafede ilişki var.
Sallama lan.
Yo.
Ya yürü git ya.
Kanka videodayız.
Şu an ben kafedeyim ama.
Neden öyle bir şey yapayım? Videodayız. Neden öyle bir şey yapayım? Yardım et gel.
Geldim.
Sağ ol. <laughs>
Aga be, keşke V I P serverlarda Gyakusatsu verseydi. Oğlum verseydi üç kişi girer. Hepimiz de elli elli bölüşürdük.
Bu arada ruhunu almamız da gerekiyor ya arşiv vermesi için ama bosslarda öyle değil mesela.
Arsi... Bu, oğlum Eto'da zaten alamıyorsun ki. Eto direkt ölüyor.
Eso arşiv vermiyor mu?
Veriyor da bir milyon R C veriyor, bir seviye veriyor. Gel.
Aa dur, altı tane fokus gelmiş bana.
Sen speke bak. Ben buraya bakıyorum.
Spekemem.
Sen iki yere bakacaksın. O parka bakacaksın, bir de spek.
Ama Kagune Shop'ta da doğabiliyor. Öyle bir şey var biliyor musun değil mi?
Biliyorum biliyorum. Üç yere bakıyorum zaten. Kagune Shop falan. Hepsine bakıyorum. Pompake.
Evet arkadaşlar, bu da Prex'in hile olduğunun bir kanıtı daha.
Ya oğlum şey, kafenin önünden baktığında zaten gözüküyor ki Kagune Shop. İstersen geleyim, Spek'in orada yer var.
Lan bana saldırıyor adam.
Ee,
He.
Buradan F gider mi ya? Gitmiyormuş. Doğdu mu ilişki?
Hayır. Nishiki de olsa zaten ben öldürürüm ya.
yüz elli üç milyon. Oğlum tek mi atabiliyorsun ki? Allah Allah.
Yok tek atmak değil de yani senin gösterdiğin bug var ya, öyle kolay alırım ben.
Sen bana göstermeden ben gösterdim.
Dun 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 dun.
Oğlum ya Oval Takizawa ile yapıldı değil mi lan?
Aa doğdu, gel gel.
Oh yeah bro, what the hell bro. <clears throat> Bence Oval Takizawa ile yapıldı.
Ya oğlum Nishiki başkasına odaklandı ya. İşte onu kes. Nishiki'yi kesecek şimdi.
İşte odaklanması daha iyi oğlum.
Tamam da kanka öldüremiyorum öldüremiyorum o zaman da.
Sana vurmuyor. Ama sana vurmuyor.
O da var.
Bak alayım o çocuğu.
Ama adamı öldüreceğim kanka birazdan. Öyle bir sıkıntı var.
Bak aldım şu anda o çocuğu. Bekle, nerede? Gel lan. Al. Öldürdüm. Bana vur. Vur. Tutturamıyor.
Aldım.
Helal.
Evet, KenK bir açılmış durumda şu anda. Çok heyecanlıyım.
Tamam gel Kaguneci. Ben gideyim.
Ben zaten ben reset çekiyorum kanka valla sen hızlı olduğun için.
Ben çekemiyorum.
<laughs>
Çekerdim de kafeye gidip oradan koşardım, o da neden olsun diye.
Evet, KenK iki.
Açma açma.
Ar
Ben geleceğim, açma.
Gel. Arşimet'inin high rank'ı gel buraya.
Oğlum boy. Açtın mı lan?
Açmadım.
Tamam gel. Hep hep.
Gel.
Aman aman.
Açıyorum. bir, iki, üç.
Aç. Ya bunun pembe pembe ne kaçan bir.
Ya abi pembe pembe ya. Harbiden iğrenç oluyor ama böyle ya. E'si böyle. R'si tutup atıyor herhalde. F'si.
Sen bize neyi öğretiyorsun dayı?
F'si O P. Bayağı O P bu arada F'si.
C'ye bas bakayım. C'ye basıp F, F'ye bastığında canını dolduruyor.
Ana. İyi oldu bu arada.
Bekle ben Takizawa geleceğim.
Oğlum normal Kli de iyi bunun.
Tararara.
Ya bunun shift lock açınca shift lock gibi saymıyor ya.
Normal Kli bayağı iyi. Auto bırakılır. C ile K, C ile oraya yakın mesela. Onun auto bırak bırakılır.
Aynen, hem de ne bırakılır abi.
Ya da gidip Nishiki. Nishiki ile böyle auto bırakacaksın.
Şiflon anlamı kalmadı ki KenK birde abi.
Ha?
KenK birde Şiflon anlamı kalmadı diyorum.
Aynen. P K K'm bayağı iyi bu arada. Alabilirsin. Ama beş milyon falan istiyordu.
Aha gelsin bu kız şimdi.
yedi buçuk milyon mu? Aynen yedi buçuk milyon.
Gelsin bu kız şimdi.
Dur Takizawa. Takizawa kardeş. Kafalarını yiyeyim lan.
Kanka şu kızla vs atıyorum şu an sü- sürekli beni öldürenler.
Evet. Heh. P K K bir.
Aa Amon doğdu Kagune Shop'ta.
Heh. Bende şey varmış ya. Kajiri. Ben de zannediyorum ki bende şey var.
Şimdi şu an KenK biri açmaya çalışacak ha.
Kajiri diyorum lan. Jira jira. Heh.
Stop, bir şey yazmaya çalışıyor şu an kesin.
Şimdi.
Stop çocuk diyor.
Takizawa abiniz geldi lan.
Dur çocuk diyor bana.
Takizawa abi.
Sen bana çocuk dedin ya şimdi hiç yaşayamazsın.
How? Çok pis lag var.
Öldürdüm.
Deli deli hareketler yapan ben.
Aa Takizawa var burada.
Çık. Ben sana Eliza almayı unuttum. Bekle.
Lan Elay saymadın sen beni.
Takizawa benim bu arada.
He ben de Takizawa'yı öldürmeye çalışacaktım.
<laughs> Ben sana Eliza alayım.
Kanka arkadaşına söyledi beni öldürmesi için.
Ha?
Arkadaşına söyledi kız beni öldürmesi için.
Oğlum arkadaşı kim lan?
Kanka bir tane investigator A F K bırakmıştı burada.
Arkadaşı olsa ne yazar?
Şu an o investigator'ı öldüreceğim.
Arkadaşı olsa ne yazar? Arkadaşı olsa ne yazar değil mi?
Hı hı.
Değil mi?
Aa geliyor bana.
Yani ne yazar bize?
Geliyor bana. Gene geldi bak. Ben bunu alırım ki gene.
Ama heh.
Kanka alamam. Canımı bir bıraktık. Alabilir misin kanka sen bunu?
Ya! Kimi?
İki dakika şu kızı öldürebilir misin kanka? Ben de o sırada şey...
Kimden?
Kanka e, ya evet o.
Kim o kız? Bu mu?
Ben görmüyorum ama büyük ihtimal o kız.
Öldürürüm lan ben bunu. Tek atarım lan.
Bu arada C e, güçleri de iyi ha.
Gel.
Ama yavaş gidiyor.
Oğlum Amon salsa, Amon salsa. Gososo, Gososo.
Öldürdün mü?
Öldürdüm.
Oğlum KenK birin klibi bayağı iyi ya.
Ah, ölüyorum.
Ken K birin klibi bile iyi.
Bak komboyu gördün mü? Abinin komboyu gördün mü?
Ben yedi yüz elli level falan olsam yardım ederdim de işte.
Sağ. Yani. Bu arada sen Toka'yı salma, sana söyleyeyim. Ama, ama onu tutuyorum, bana vuruyor.
Toka'yı salmayayım mı?
Aynen salma. Amon falan kesersin.
Ya boss kesmek için falan e, boss keserken Toka kullanacağım tabii ki. Ama yani P V P'lerde falan kası yani high rank falan kesmelerde kendi Ken kullanacağım.
Kumalala kumalala kumala savesta.
Kumalala kumalala kum. Kanka bize aptal insanlar dedi.
He?
Ben bu kızı öldürürüm, bize aptal insanlar dedi.
<laughs> Ama ya benim.
Hayır be. Takizawa'yı almak için üç günümü harcadım.
Lan oğlum arkadaşı geldi beni öldürüyor.
İkinci günde de ikisini açtım.
Arkadaşı geldi beni öldürdü.
Kim, kim lan o?
Kanka Investigator'ın biri.
Güçlü mü lan bari?
Invest yok ya, çok güçlü değil. Rank bir Investigator.
Bu mu? Bu mu?
Evet o. Evet o.
Bunu tek atarım lan ben buna.
<laughs> Çok komik kaldı ama. O iyi ruh emiyormuş yalnız bu ruh emme animasyonu.
<laughs> Aynen. T'sine baksana be.
K mi?
Çok iyi.
T. He, oha. Harbiden bayağı iyi.
Bak. Kardeşime vurmayından yazacağım.
Ben T'yi daha bugün öğrendim biliyor musun? Kardeşime vurmayın.
Yemin et. C'ye yaz, C'ye bas bakayım. Öyle T'ye bas.
Bu çok kötü ya.
Üf. Ben başladığımda direkt Tohoka'yla başlamıştım.
Ben de öyle yaptım.
Sonra gittim birkaç tane daha şey aldım.
Ben de öyle başladım bu arada. Ben de öyle başladım bu arada.
Noro. Sonra işte Ka Ka bak benim kadar enayi bir insan olamaz biliyor musun?
Ee, arkadaşlar Ken K bir kanka bu arada Ken bir saniye bir sussana.
Takizawa ile bak Takizawa ile Kakujira'ya kasıyorum.
Kanka bir susar mısın?
Kasmam gerekiyor.
Arkadaşlar ben şimdi KenK bir açtım.
Efendim.
Ee, bir S S C olarak kasılmayı deneyeceğim. Kanka ben bir oyundan çıkıp tekrar gireceğim. Bu arada arkadaşlar bu private server'a girmek için bu videonun linkini açıklamada bırakacağım. Siz de faydalanabilirsiniz bu videodan.
Go brr.
Şöyle boş olmalı.
Go so so go so so.
Ee, şu an ben duvar kenarına gel.
Yasla yasla manca yasla dehali ve C C paraları yasla.
S S C. Ben S S C'de acayip az oynamıştım. on beş bin yenim, kırk bir X P'im, altı levelim burada, dokuz yüz dokuzum var.
Arkadaşlar beni gördünüz zaten. Ben Max'ım.
Evet, max o. <laughs>
Bana karışmayın yani.
Ee, kasılmama yardım edebilir misin?
<laughs> Ama Takizawa'yla da çok kötü oynuyorum.
Kasılmama yardım edebilir misin?
Tabii efendim. Oğlum video kaç dakika oldu?
Çok küfür etme kanka.
Kane, Kaneki'nin iki, e, üçüncü, dördüncü müydü? Kaçsa onu açacağız diye götümüzü yırttık. Bir de C C G kasacağız şimdi.
Neyse kanka, ee, sen gel C C C'nin ee, bakayım neresi. Kanka C C C'nin en sağ tarafına gel. En sağına.
Hı?
C C C'nin en sağına gel.
En sağına mı?
Evet, en sağına gel.
Bir dakika.
S S C başlangıcını da artık diğer videoda yaparız.
Tamam.
Hadi gel.
Go so so, go so so. Bir dakika ben şu Eto'yu bir keseyim hemen.
Okey.
Big bag motherfucker.
Yani küfür etmeliyiz.
Kumalala kumalala kumala savesta. Öldüm la. İlk ölüş. Şimdi iki ile dalacağız. Hazır mısın?
Bekliyorum.
Bir dakika.
Çünküler tarafı.
on üç. Bende C katana varmış.
Geldim.
Kaji.
Kumalala. Amına tutmadı.
Narukami beş yüz milyon lira. Oval beş yüz milyon. Reaper beş yüz milyon. Rotten Follow beş yüz milyon.
Reaper üç yüz elli milyon lan. Ne beş yüz milyonu?
Kayika'nın iki stage'im var.
Aynen. Lyson mı?
Kayika diyor. Dojima iki stage.
Kayık ama.
Ondan sonra başka da göremiyorum. on üçüncü Jason.
Oğlum ya.
on üçüncü on üç Jason. Hadi gel kanka, seni bekliyorum.
Bir dakika. Canı çok az kaldı.
Et, Eto mu kesiyorsun?
İnşallah alabilirim diyecektim de.
Eto mu?
Götünün içinde öldüm amına.
Tövbe. Eto mu kesiyorsun kanka?
Tövbe. Oğlum beni sinirlendirdiniz lan. Takize, takip birle geliyorum.
Kanka boş ver ya. Hadi gel.
Ama Eto'yu boş veremem.
Kanka seni mi bekleyeceğim ben?
Çünkü o bir Eto.
Seni mi bekleyeceğim ben?
Evet. Tam son bu.
Neyse arkadaşlar, e, bugünkü videomuz bu kadardı.
Son darbeyi vurdum.
İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Dur geldim <laughs> geldim. Ben de bitir, ben de bitir, ben de bitir. Ben de geleyim, ben de geleyim. Ben de geleceğim.
Hadi görüşürüz.
Neredesin?
Oğlum dedim ya en sağdayım.
<laughs> Desen oğlum. Tamam şimdi ne yapacağız?
Gel. Yanıma gel. Sen Gulnar oldun ya.
Geldim.
Hadi gel.
Az önce.
Gel.
Geldim.
Gel. Evet, evet arkadaşlar, izlediğiniz izlediğiniz için teşekkürler. Ee, evet izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.